Baba ver yansın. Biri tav olacak paraya, binecek o arabaya. Biri takılıp kaşa gidecek hep paraya. Garibanı düşecek gece sokağa gelecek. Bağıra bağıra kapına gelip Biri gülerken öbürü yanacak, küsecek hayatına doldurup içecek. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih, bahtı karaydı. Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih, bahtı karaydı. Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım. Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be. Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be. Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Yağdı mermiler üstümüze, ona göğsümüzü gerdi küstü bize. Dedi dostun dostumdur asmın asmım, köşeyi dönmeden güle güle. Ne aşkı ne sevgi ne gül ne dikendi, yolumuz uzun da bize güzeldi. Yüreği yetmeyen geriye geldi, yazdık çizdik oynadık özendi. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih, bahtı karaydı. Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih, bahtı karaydı. Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım. Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be. Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be. Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be. Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Yazacak pek bir şeyim yok aslında, hiç kimseye bahsetmedim olanları, içimde kalanları. Bırak böyle kalsın, sonunda o gün gelir biter hasret. Ve tabii kavuşuruz yalanları. Anlamıyorum insanları, her birinde ayrı maske. Aslında aynı derde içiyoruz da bahseden yok, doldum iyice. Ben nasıl anlatayım olanları, kimselere konuşmadan biter miydi bu dert sence? Ah, bu böyle olmayacak, gözüm için birikmişken bahsetmemek bu bildiğin zulüm. Oysa ne güzel sona ermişti sizin pembe dizi. Unutmuştuk olanları, neden çıkıp geldi şimdi, vazgeç. Lan oğlum unut artık olanları. Her gün aynı derde içiyorsun da burada gülen var mı? Herkesin solunda yarası, önünde rakısı duruyor. Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of, bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Abahtımın karası. Of, bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun abahtımın karası? Abahtımın karası. Yolunu gözlediğim zamanları, gözlerine baka baka anlattığın yalanları hatırla. Bitmeyecek bir sevdaya yelken açmıştık. Sense bir başkasının dalgasına boğuldun, unutma. Şimdi çıkıp geldin, ne diye bekliyorsun? Aynı yalanları konuşup aynı sürüyü gidiyorsun da beni mi yokluyorsun? Söyle, yer miyim bu kahpeliği? Ha? Şimdi nasıl böyle, iyi mi? Geldiğin gibi git, burada alışmışım yokluğuna, çok seviyorum. Eğer duymak istediğin buysa anlatayım, kimselere anlatmadım olanları. Şimdi git de kafam açılmasın be, sana mı dert yanayım? Ben yine gariban ben, yokluğu bilirim kendimden. Cebimde yokken derdinden, el alem saçıyor keyfinden. Ben yine gariban ben, yokluğu bilirim kendimden. Cebimde yokken derdinden, el alem saçıyor keyfinden.
Geziyorum her gün başka bir barda, bir sarışın esmer veya bir kumral. Yaşıyorum hayatı çok kral ortam. Aşkım sana ne bundan? Para benim para, niye size oluyor yara? Bana derler zampara. Muti Montana. Para benim para, niye size oluyor yara? Bana derler zampara. Muti Montana. Aşkım.
Farklı bir yaşantı, farklı bir tarz. Hiçbir zenginden etmiyor maz. Para her kapıyı açar, bir bize uğramaz. Zenginin malı züğürde yaramaz. Bugatti, Bentley, Ferrari, Porsche. Arabanın içi full, kendisi boş. Gani gani para var, manitalar hoş. Kendinden başkası hep bir varoş. Gel dengine gel, kurma hayal niga kendine gel. Neyine business, lüks bir otel. Seni bu alemde yer bitirirler ben. Yine gariban ben, yokluğu bilirim kendimden. Cebimde yokken derdinden, el alem saçıyor keyfinden ben. Yine gariban ben, yokluğu bilirim kendimden. Cebimde yokken derdinden, el alem saçıyor keyfinden.
Geziyorum her gün başka bir barda, bir sarışın esmer veya bir kumral. Yaşıyorum hayatı çok kral ortam. Aşkım sana ne bundan? Para benim para. Niye size oluyor yara? Bana derler zampara. Muti Montana. Para benim para. Niye size oluyor yara? Bana derler zampara. Muti Montana.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanımda acı, her tarafta kalp kırıkları. Üretilmiş bir şehrin uykusuz çocukları. Vedasız ayrılıkların duyulmamış çığlıklarında gizli hayat. Hey dön de geriye bak, aklın oyunlar oynuyor. Kalbin bayağıdır seninle değil. Şeytan her zaman yanında, her dumanda gülümsüyor. Uyan çocuk, annen başucunda ağlıyor. Feleğin heybesinde tükenmiş huzuru maddelerde arama artık. Ölümden öteye başka bir köy yok. Senden aldıklarını geriye verecek hiçbir madde, hiçbir alkol, hiçbir zehir, hiçbir dostun, hiçbir zaman yok. Yavaş yavaş tükenir önce cebindeki paran, sonra eksilir masadan birer birer eski dostlar. Anlayacak vaktin olmaz, hızlı geçer zaman. Geriye dönüp baktığında inan gözlerinde dolar. Çekme nefes alma duman, uyan artık uyan. Geçip giden hayatında senin yok mu sesini duyan? Haline gülenle değil ağlayanla geçer zaman. Harcadığın paran değil hayatındı ulan. Her saat her Dakika aynı köşe, aynı sokak, aynı cadde, aynı semtte, aynı derde içiyorsun ve değişmiyor hiçbir şeyin. Yavaş yavaş tükeniyorsun. Nedense anlamıyorsun. Sürekli kaybediyorsun. Bir gün fark edecekler, seni de terk edecekler. Sevdiklerin birer birer senden vazgeçecekler. Sanma ki gülmeyecekler, haline bak diyecekler. Sen düşerken arkandan seyredecekler. Bir gün fark edecekler, seni de terk edecekler. Sevdiklerin birer birer senden vazgeçecekler. Sanma ki gülmeyecekler, haline bak diyecekler. Sen düşerken arkandan seyredecekler. Boş sokaklar, boş kirli sokaklar. Hep bir menfaat peşinde kuyunu kazar sahte dostlar. Bir ters oluk var, kurulmuş hep tuzaklar. Peşinde aynasızlar, dört bir yanın yalan dolan uyanlar. Bu senin hayatın, seninle yok oluyor yarınların. Bir tarafın yangın yeri, bir yanınsa bahar. Tesadüf değil olanlar, kim yanında kalanlar? Hangi dostun baba veya hangi kadın anne kokar? Anlamıyorsun, içtiğin hayallerin, çektiğin umutların, yaktığın, tükettiğin, bitirdiğin bu hayat senin. Nedense tedirginim, İçimde ölen çocuk belki benim düşlerim, ümitlerim. Bir parça cesaret, biter bu esaret. Kalk ayağa dik dur, yıkılma ve sabret. İçince geçmeyecekler, bitmeyecekler. Karanlık sokaklara güneş doğar elbet. Yok, bu yolun sonunda aydınlık yok. Her tarafın çıkmaz sokak, karanlık çok. Hiçbir çıkış yok. Kapatmışlar dört bir yanı, ellerinden tutan yok. Yok, yok. Bu yolun sonunda aydınlık yok. Her tarafın çıkmaz sokak, karanlık çok. Hiçbir çıkış yok. Kapatmışlar dört bir yanı, ellerinden tutan yok. Yok. Peşimdeler, beni izliyorlar, her fırsatta şehri yokluyorlar. Kesilmiş cezam, yakılmış infazım, kime sorsam adımı söylüyorlar. Biri iş vermiş, kimi fişlenmiş, herkes hakkını almış bu işten. İçine düştüğün her yolu denedik, sonunda hepsinin sonu pis işler. Tutulmuş sokaklar, ellerim kan, dört bir yanımda aynasızlar var. Kesilmiş nefes, her yer karanlık, çığlık çığlığa insanlar. Bir cinayet var, ben masumum. Boş yere koştular arkamdan, ne bir iz ne delil ne de kaydım var. Benim yirmi Üç yıl bir kaybım var. Herkes yol almış arkamdan. Kime iş koysaksız korkum var. Ödenmiş bedel çoktan lan. Sizinle değil hayatla kavgam var. Ne şehir ne cadde ne dar sokaklar. Kabuk tutarsa aldığım yaralar peşindeyim. Korkma, çekil kenara. Sizinle değil umutla kavgam var. Herkes peşinde bir şeylerin. Kader örmüş ağların, sevinmeyin. Köşe başları sıkıntı, mevzu derin. Birazdan sesi gelir keleşlerin. Sonu gelmeyecek mi bu işlerin? Her gece boş yere kasılıyor dişlerim. Bıktım usandım artık, bil isterim. Çeker silah kafama sıkar giderim. Hayatla kavgam var, var. Karanlık yarınlar. Hayatla kavgam var. Tükenmiş, kaybetmişiz sanma. Hayatla kavgam var, var. Karanlık yarınlar. Hayatla kavgam var. Tükenmiş, kaybetmişiz sanma. Kirletmişler sokakları, her tarafta ağlayan insanlar. Gözü kan dolmuş, kin tutmuş. Artık yelken açan yok sevdaya. Bense yanılmışım, kim için savaştığımı unutmuşum. Sana aldanmam, burun burunayım ölümle bu aralar. Korkum yok, bana yaklaşma. Şehrime yağacak kurşun dursun. Yüreği yeten varsa gelip vursun. Uğruna tetik düşüren olmayacak. Çok satıyormuş dostluk. Cebimde beş kuruş kalmayana dek sustuk. Boş yere kovaladı koştum durdum. Kafamda her şeyi kurdum vurdum. Yürüdüğün yolun telafisi yoktu. Vazgeçmeye ramak kalmış, her gece üstüme oynanır oyunlar. Beni sevmeye cesaret etmiyor kimse. Sırtımdan vurur alçaklar. Kimsenin olmadığı bir yerdeyim ana, tut ellerimden bırakma. Sen gibi sevmeyecek hiç kimseler. Gelmesem de bana darılma. Yitirme umudunu, kendine gel. Bize bizden başkası misafir gibi. Sil gözlerini, dik dur, yıkılma. Bundan sonrası bir yangın yeri. İçinde biriktirdiğin o nefret yaksın bizden başka herkesi. Merhameti noksan olan umurumda değil. Hayatla kavgam var, var. Karanlık yarınlar. Hayatla kavgam var. Tükenmiş, kaybetmiş.